Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizinle kendi korkulu rüyam olan bir işlem yaptırmaya gideceğim ve paylaşmak istiyorum. Çünkü nasıl bir süreç olduğunu ben bilmiyorum. İşte eşe, dosta, anneme falan soruyorum. Neyden bahsediyorum biliyor musunuz? İmplant. Bugün implant yaptıracağım. Hayatımın ilk implantı olacak. Bu yüzden de nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ve bayağı korkuyorum. Bir saat sonra yapılacak bu işlem ama öncesine birazcık gitmek istiyorum. Neden bana implant yapılmasına karar verildi? Sanırım çağımızın hastalığı diş sıkmak. O kadar çok stresimiz var ki ya da birçok şeye maruz kalıyoruz ve bütün yükümüzü gerçekten dişlerimiz çekiyor. Ya yatarken sıkıyorsun ya gün içinde sıkıyorsun. Gerçekten diş sıkmanın bu kadar önemli olduğunu ben dişimi kaybettiğimde anladım. Çünkü ben de dönem dönem dişlerimi sıkıyorum. Hatta gece plağım var, böyle biraz kullanıyorum, az kullanıyorum. <laughs> Kullandım daha doğrusu, hemen bırakanlardanım. Bazıları o diş plaklarını çatlatabiliyor. Düşün ne kadar güçlü sıktığını. Ya da fark etmesen bile dişlerini sıka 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 böyle küçülmeye başlıyor artık. Dümdüz oluyor o girintili çıkıntılı yapısı. Benim de bir gün şöyle bir şeyle karşılaştım. Her gün diş ipi yaparım ben. Ama diş ipini yaptığım bir noktada diş etime değdiğinde o kadar canım yanıyor ki, ama sadece tek bir nokta. Dişte hiçbir şey yok, görünürde hiçbir şey yok. Dişin orasına bakıyorlar, burasına bakıyorlar, dolguyu kaldırıyorlar. Yok. Hani dişte bir şey yok. En son dediler ki sizin belki diş etinizde bir şey olabilir. Sonra diş eti uzmanına gittim. O da diş etimde bir şey olmadığını söyledi. O kadar minik bir çatlak olmuş ki. Daha sonra işte röntgenler, başka şeyler falan bakıldı, bakıldı, bakıldı. Bu arada tabii ki en iyi doktorlara gidiyoruz yani. Bakıldı ve dişimde sonunda bulundu bir şekilde minik bir çatlak oldu. Minik bir çatlak dediğimde yani zor, yani görmesi bile o kadar çok zorlandılar. Ve çatlak olmaya başladıktan sonra bir öğreniyorum ki o dişin artık kurtarılma ihtimali yok. Yani o çatlaktan diş etine doğru sızıntılar başlıyormuş. Tabii ki iltihaplanma ve hatta implant yapılmasının bile zorlaşacağı aşamalara doğru gidilebiliyor. Bana şöyle bir teklifle geldiler. Ya dişinizi şimdi çekelim ve implant yapalım ya da istediğiniz zaman da bunu yaptırabilirsiniz. Hemen bugünden yarına bir şey olacak diye bir şey yok. Ama ne zaman bir şey olur bunu da söyleyemiyoruz. 3 gün sonra da olabilir, 5 yıl sonra da olabilir, 1 yıl sonra da olabilir. Ama bu dişin yani özünde şunu duyuyorsun, kurtarılma ihtimali yok. Çatlak olduğunda bitiyor çünkü. Yani o köke kadar varıyor muhtemelen.
Bazen hani dişi ilk çekmeden önce şu şekilde de kurtarmaya çalışıyorlar. İşte bir kısmını küçültüp oraya kaplama yapma falan, dediğim gibi hiç yani geri dönüşü yok. Şimdi ben yazları İzmir'de, kışın İstanbul'da yaşayan biriyim. Tam da İstanbul'a dönüş arifemdi. Benim genelde bütün doktorlarım İzmir'dedir. Dedim yaptırsam mı? Ama implantın bir de şöyle bir işlemi varmış. Neredeyseniz orada yaptırın dediler. Çünkü öncelikle dişini çektiriyorsun. Dişini çektirdikten sonra 3 ay bekliyorsun. Daha sonra implant için oraya artık kemik tozu ve işte bir şeyler çakıyorlar sanırım. Onu yaptırıyorsun. 3 ay bekliyorsun ve sonra diş takılıyor, işte ölçüler mölçüler derken işlem bitiyor. Ben de İstanbul'a döndüm ve aldım randevumu, dişimi çektirdim. O kadar zor oldu ki. <laughs> O kadar zor oldu ki o diş çekim. Ya ben 20'liklerimin ikisini çektirdim. Gerçekten hiç böyle zorlanmamıştım. Azı dişi, yani çekme süreci değil, iyileşme süreci o kadar zor geçti ki. Yani ilk 3 gün ya çok zor zonkladı. Sonra o nasıl söyleyeyim şeyler, ay ne denir ona? Dikişler, ağzım, dilimle de oynayan biriyim sanırım. Birkaç günde dikişleri dilimle açtım falan. Ya ben 10 gün en azından, tam 10 gün gerçekten bundan çektim. Neyse sonra yavaş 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 <laughs> yavaş azalmaya başladı ve 4 ayı doldurduk. Şimdi bugün ne işlemine sıra geldi? Çivi çakma sanırım. Gerçekten o kadar korkuyorum ki. Ve ilk bana implant dediklerinde ben şunu söylemiştim. Ben o kadar yaşlandım mı? Ben bu yaşta implant yaptıracaksam ileride ne olacak? <laughs> Ama işte bunun gerçekten yaşla bir ilgisi yok. Gerçekten ne olur dişlerinizi sıkmamaya, bunun önlemini almaya hemen başlayın. İşte kimi botoks yaptırıyor, ben botoks yaptırayım mı diye sormuştum. Öyle de güçlü sıkmıyormuşum. Bana gece plağı yetermiş ama gece plağını düzgün kullanmıyorum. Neyse beni geçelim. Siz dişlerinizi sıkıyorsanız lütfen önlemini alın. Dişleriniz kırılabiliyor, çatlayabiliyor ve bunun sonucunda diş kaybedebiliyorsunuz. Yaşayan bilir. Şimdi gidiyorum. Nasıl çıkacağım oradan bilmiyorum ama korkulu bir şey miymiş yoksa değil miymiş size anlatacağım. Hadi dişçiye. Ay ben korkuyorum. Biri gelse de şöyle elimden tutsa keşke. Anne! <laughs> İzleyecek kesin bunu. Anne olsaydın da elimi tutsaydın. Annem de İzmir'de. Ben gidiyorum. İçeride başkasının işlemi bitti. Onu konuşuyorlar. Vallahi burada şey oldum.
Korktum. Korkuyorum. Çok korkuyorum. Yaptırmasam mı ya? Kalkıp gideceğim şimdi.
Yani ağız alışkanlığı
Benim gibi çok korkanlara gelsin. <laughs> Bitti. <laughs> Size çıkar çıkmaz hemen şey yapayım dedim. Tamponu. Şimdi arkadaşlar çok rahat geçti gerçekten. Adam böyle her aşamayı anlattı. Hakikaten de ağrımıyormuş <laughs> yapılırken. Böyle sadece nasıl diyeyim bir şeyin girip çıktığını falan hissediyorsun ama ağrı yok. Kısa bir işlem. Şey falan dediler böyle öğle arasında bile yaptırıp gidenler var falan ama benden önce gelen kadınla o kadar konuştular ki şu olursa şöyle, bu olursa böyle falan. Neredeyse kalkıp gidecektim. Kadın meğer 7 tane implant yaptırmış aynı anda. Neyse ben bir tane yaptırdım. Bugün boyunca sürekli buz yapacakmışım böyle. Hani bir 10 dakika tut, sonra buzluğa at. Sonra işte diyelim bir yarım saat daha tut, at falan ve bütün gün buz yapacaksın. Bugün böyle. 3 tane ağrı kesici var. Antibiyotik de başlayalım demişti ama ben de antibiyotik mantar yapabiliyor. Ben dedim böyle 1-2 gün bekleyip şey yapsak olur dedi. Çünkü sizin çekiminiz zor bir çekimdi. Ona rağmen almadıysanız deneyelim dedi. Antibiyotik almayacağım. Bakalım inşallah. Bugün diğer tarafları fırçalayıp orayı fırçalamıyoruz. Yarın da gargaraya başlıyoruz. Şimdilik böyle. <laughs> Gelişmeleri ve ağrıları da çekeceğim. Evet, eve geldim. Ağrı kesici içmeden önce annemin bana yaptığı kompostoyu öğüttüm ve <laughs> onu içtim ki şimdi mideme zarar olmasın. Şimdi ağrı kesici içeceğim. Bakalım ağrı durumu nasıl olacak? Bu tarz şeylerin en iyi yanı sanırım <laughs> zorunlu olarak kilo veriyorsun. Düşünsene hemen sıvıyla beslenmeye geçtiğin için eğer ki aldığınız kilolar varsa bu sayede de. Ve videomu en doğal halimle kapatmak istiyorum. Çünkü dişimde 3 saat sonra bir ağrı başladı demiştim. Birazcık uykum da geldi. Belki hani uyuşturuyorlar ya da çok kastım bu arada kendimi arkadaşlar. Oraya gittim, dişçi koltuğuna oturdum ve <laughs> ben çok korkuyorum falan diyorum ama çok korkuyorum yani. Hani orada işlemimi yapıyorlar, ben böyle gözlerimi açmadım. Eller hep bu şekilde ve oturduğum an aslında bu arada böyle ağlayasım falan bile vardı. <laughs> Hatta gitmeden anneme dedim ki gel benim elimi tut.
<laughs> Öyle kendime hem de kasmıştım. Belki şimdi hani eve geldim, işte böyle birkaç smoothie yaptım kendime. İlacımı içtim. Oranın uyuşukluğu geçmeye başlayınca benim birazcık sızım başlamıştı. Yine buz kalıbını şöyle üzerine koyarak uyudum ben de. Buzu hiç ayırmadım. Bakın hiç şişlik yok. Ağrım uyandığım gibi geçti. Maşallah diyelim. O yüzden de annem demişti ama hani implant çok kolay bir işlem aslında. Ben böyle girdim çıktım bitti. Bütün günüme devam ettim demişti. Benim de aslında kısmen uyuyup uyandım. Şu an günüme devam ediyorum. O yüzden gönül rahatlığıyla implant yaptırabilirsiniz. Benim gibi korkanlar için pek de korkulmayacak bir şey olduğunu söylüyorum. Maşallah diyelim. Bu arada işlem şu şekilde. Demiştim size, ilk çekim işlemi oluyor. 3 ay, 4 ay bekliyorsun ki orası tam iyileşsin, tam kemikleşsin. Benim 5 ay olmuş. Ben 5 ay beklemişim. Kemik tozu bile kullanmadı. Çok güzel. Hani kemikleşmiş. Gerek yok dedi. Şimdi bu çiviyi koydu. Minimum 2 ay bekliyormuş bu. Ben yazın burada olmadığım için ay dedim Haziran sonuna kadar yapar mıyız? Hani 2 ay anca oluyor olmuyor dedi. O zaman dedim ben döndüğümde Eylül'de yapsak olur olur hiç fark etmez dediler. Yani benim yine bir 4-5 ayı bulacak artık üzerine diş takmak ve provalar son hali yani olacak. Bundan sonra diş konulması işlemi kaldı. Uzun bir süre arkadaşlar. Bana yapılan ilk öneri, İstanbul'daysanız gidip İzmir'de yaptırmayın. İstanbul'daysanız İstanbul'daki dişçinize yaptırın. Tavsiye bu olmuştu. Benim de size tavsiyem bu olsun. Başka videoda görüşelim. Kesinlikle like'a basın. Kesinlikle abone olun. Kesinlikle katıla tıklayın. Kesinlikle <laughs> hepsini yapın arkadaşlar ki hem benden haberdar olun, hem yeni videolar böylelikle sizin desteğinizle gelsin, hem de başkaları da görsün. Bay bay.